Ciddi bir risk taşıdığına dikkat çekiyor.
Kurban Bayramı'nda iş yoğunluğu artan esnaftan biri de kasaplar. Ancak bu yoğunluğu fırsata çevirmek isteyenler de var. Merdiven altı yerlerde et parçalama ve kıyma çekme işlemi uygulanıyor. Kasaplar kurban etinin işin uzmanına emanet edilmesi gerektiğini belirtiyor.
Simental ırkı Biz gelen etlerimizin e, sağlıklı koşullarda gelmesine çok dikkat ediyoruz. Konulduğu ambalaj, etin üzerindeki zeminde kesilen etlerde taş, toprak, çemen e, vesaire olabiliyor. Biz bunları komple önce temizliyoruz.
Güvensiz ortamlarda parçalanan ve kıyma yapılan etler sağlık için risk oluşturuyor.
Eğer bir kasap dükkanına götürülmemişse kıymayı çeken insanlar e, et konusunda bilgili olmadıkları için e, belki hastalıklı bir hayvanın etini e, o an o makinede kıyma çekilen birçok müşteriye karıştırmış olabilirler.